Bayburt'ta boks üst seviye sayılan sporların başında geliyor tabii. Bunun sebebi de şu. Bayburt'ta boks dalında çok Türkiye şampiyonu, milli, dünya şampiyonu, Avrupa ikincisi, Avrupa üçüncüsü derece alan boksör sayısı bir hayli fazla. Durum böyle olunca tabii sporcuların e, spora başlarken boksu tercih etmelerinde bu bir öncelik oluyor. Biz de bunu iyi kullanıyoruz. Bunun için altyapıda hiçbir sıkıntımız yok. Sporcu bulmada, sporcu taramada herhangi bir sıkıntı çekmiyoruz. Hatta aileler bu başarılardan dolayı özellikle çocuklarını kendileri getiriyor, boksa kaydettiriyor. Kendi elleriyle tutup getiriyor. Bunda bir de bir şöyle bir faktör var. Spor Müdürlüğümüz yaklaşık iki yıldır servis olayını başlattık. Yani sporcularımızı mahallelerin belirli noktalarından alıyoruz. Antrenmandan sonra da o noktalara bırakıyoruz. bırakıyoruz. Bu hem antrenör olarak beni çok rahatlattı hem de velilerin güvenini kazandık. Veliler biliyor ki artık çocuklarımız emin ellerde sağlıklı bir şekilde gidip gelecek. Onun için Bayburt'ta boks bundan sonra da ilerlemeye devam edecek inşallah. Tabii şimdi velilerin şöyle bu işe bakış açılarından biri de şu. Biz de bunu şu şekilde hesapladık. Mesela yaz tatiline girdiğimizde bütün velilerle toplantı yaptım. Velilerin benden beklentileri ve çocuklardan beklentilerini e, öğrendik ve bunları belirledikten sonra velilerin beklentilerine göre çocuklara sosyal aktiviteler yapmaya başladık. Bu hafta sonları piknik olabiliyor. Hafta sonları yüzmeye götürme gibi olabiliyor. Ve bu ara yaz, yaz tatilini değerlendirmek için çocuklarımızı, bütün boksörlerimizi Kur'an kursuna kaydettirdik. Bu Kur'an kursunu sağ olsun Bayburt'ta Merkez Cami İmamı Elis Aslan hocamızla görüştük. O da müftülükte görüşerek bir hoca arkadaşımızı tayin ettirdi. Sadece boksörlere özel kurs açtı. Boksörlerimiz haftanın hafta içi bir buçuk dört arası bu kursa giderek dini bilgileri ve dini vecibelerini de öğreniyorlar. Bu tabi ailelerde çok da ölüm, önemli bir katkı sağladı. Boksu bakmalar, bakış açılarından dolayı. Boksu biraz daha benimsediler. Ben de çok benimsedim. Çünkü ben şunu diyorum. Diyorum ki şampiyon yetiştirebiliriz. Önemli olan adam gibi şampiyon yetiştirmek. Onun için de şu anda velilerle bu iletişimi çok iyi kurarak çocuklarımıza hem dini bilgilerini, sosyalleşmeyi, yardımlaşmayı, adam olmayı öğretiyoruz.
Sporcu, sadece sporculuk yetmiyor, adam olmak lazım tabii, değil mi? Bayburt'un nüfusu küçük olmasına rağmen şampiyon sporcular yetişiyor. Bundaki etken nedir acaba?
Yani şimdi ben diyeceğim ki bundaki etken doğru çalışmak, ama burada aa, temeli bu. Doğru çalışmak. Doğru eğitim. Daha doğrusu bir de doğru branşa sporcuların yönlenebilmesi. Örneğin e, ben boks antrenörüyüm. Ben diyorum ki ben mal alırken kazanayım. Yani benim elimde ben yarışa gireceksem elimdekilerin yarış atı olmasını isterim. E, antrenör bu mal alırken kazanacak dedim ya. Yarış atlarıyla eğer biz yola çıkarsak zaten bizim Türkiye'deki e, spordaki kalışımızın, duruşumuzun, ilerleyememişimizin sebebi şu. Eğer benim yarış, yarış atı var, at yarışı varsa ben oraya yarış atları bulmam lazım. Yani malı alırken kazanmış olmam lazım. Ben yük atını alıp da yarış atını yarışta koşturursam onun birinin gelme şansı yok. Biz de şimdi şöyle yapıyoruz. Şu anda aşağıda görmüş olduğunuz takım ortalama herhalde bir beş yüz tane çocuğun içinden seçilmiştir. beş yüz tane çocuğun devre daimi yapmıştır. Bunların içinde yarış atı olacak kapasitede yaklaşık sekiz tane çocuk var. Ha bunların içinde bir de yük atı da var. Ha bunların içinde yani katır diyebileceğimiz o tür yani üç çeşit sporcu var burada. Ama şimdi ben şimdi şöyle diyorum. Diyorum ki tamam yarış atı var da diğeri de yük atı. Tamam diğerinin şampiyon olmaz ama diyorum bari o da adam olsun. Onları da adam yapmanın yoluna gidiyoruz. Hem şamp- şampiyonlara şampiyon yapalım. Diğerleri de şampiyon yapamazsak bile adam yapalım. Bu şekilde de bundan dolayı biz bu şampiyonlara çıkarttığımızdan dolayı e ne oluyor? Haliyle velilerin spora bakış açısı, çocukların bakış açısı. Bakıyorum caddede çocuk işte Bayburt'ta boksörleri duyduktan sonra diyor ki ben de boksör olayım. Hele birinci seansımız vardı. Gelsem görecektiniz. sekiz yaş, dokuz yaş, yedi yaşında bir çocuk var. Boksör olacağım diyor. Şampiyon olacağım diyor. Sebebi şu. Sebebi Bayburt'ta iyi şampiyonlara çıkmış olması. Onların önünde bir idol oluşuyor. Bu da en başta benim işime yarıyor. Çünkü e, sporcu bulmak için çok zaman harcamıyorum. Devamlı geliyor. Ve bunlar için o zaman seçici oluyorum. Seçici olduğum için de yetenekleri seçiyorum. Boksta yeteneğe uygun olanları boksa ayırıyorum. Olmayanları da direkt diğer branşlara yönlendiriyorum.
Bayburt'un nüfusu rakım bin beş yüz elli. Yani fiziksel yapı olarak Bayburt'un rakımının yüksek olması, çocukların anatomik yapı olarak ona etkin olması herhalde bu başarının ortaya çıkmasında da etkendir.
Tabii bir etken. Tabii bir etken. Hatta şimdi geçen hafta bizim buraya e, Kocaeli'den arkadaşlar kampa geldiler. Bu Minikler Türkiye Şampiyonası ile alakalı. Koşu antrenmanları için, koşu antrenmanları için bizim Aslan Dağı dediğimiz yer var. Oraya çıktık. Çocuklar daha iki yüz metre, üç yüz metre çıkmadan rakımdan kesildiler. Çünkü sıfır rakımdan gelmişlerdi. Bayburt'un rakımı bin beş yüz. Aslan Dağı'nın rakımı nereden baksan iki bin sekiz yüz, bin dokuz yüze geliyor. Çocuklar yürüyerek dahi çıkamazlar. Bu da ne demek? Bizim rakım açısından, iklim açısından bir avantajımız demek tabii. Çocuklarımız onun için, onun için güçlü, kuvvetli, dayanıklı oluyor.
Hiç düşündünüz mü? Nüfusumuz daha fazla olsaydı da daha başarılı veya ben büyük şehir, daha büyük şehirde olayım da daha çok başarılı sporcuya ulaşayım. Öyle bir düşünceye kapıldınız mı? Hiç kapılma gereği duymadınız mı? Yani nasıl olsa az olsun ama dediğiniz gibi nitelikli, fiziksel yapı olarak uygunluk açısından zorluk çekmiyorsunuz.
Vallahi onu hiç düşünmedim çünkü niye? Büyük şehirde de olsanız ulaşabileceğiniz, sizin bir antrenör olarak ulaşabileceğiniz nüfus ancak bu kadardır. Hatta büyük şehirdeki antrenör arkadaşlarımın bile işte sporcu bulamamaktan şikayetler olduğunu çok iyi biliyorum. Bana çok yakınıyorlar işte bizim memlekette sporcu yok. Ki ben buna inanmıyorum aslında da. Onların o tür e, eksik eksiklikler olduğunu bana söylüyorlar ama benim Bayburt'ta hiç öyle bir eksikliğim olmadı. Devamlı hiç demedim ki şu Bayburt'un nüfusu da yüz bin olsaydı ben yüz bin içinden seçseydim. Yani şunu demek istiyorum. Şu Bayburt'ta otuz bin kişilik veya kırk bin kişilik nüfusu olan bir il, ilde bir antrenör için temel olarak nedir? Malzeme. Malzeme ne? O şehrin çocukları. İnanın ki kırk bin kişi bu kırk bin nüfuslu yerden benim gibi on tane yirmi tane antrenöre malzeme çıkar. Hiç sıkıntı yok. Hani başarısızlığa engel değil. Bir ilin küçük olması.
Çok güzel. Bir de dikkatimi çekti. A takım düzeyindeki çocuklarla da yeni çocuklarla da hep bir aradasınız.
Bu şimdi şöyle. E, normalde seans olarak ayırıyorum. Ayırıyorum da bazen de o ileride olan sporcuları da bunların arasına sokuyorum ki onlardan da görsün. Çünkü nedir? Onlardan da görsünler. Şudur. E, kopya olayıdır. İlla ki yeni çocuklarda yeni çocuklarda kendinden iyileri görecek ki onların yaptıkları gibi yapsınlar. Onlardan bir şey stil görsünler. Onlardan kapsınlar. Yani e, her branşta öyledir. Siz ustayı gördünüz, usta gibi olmaya çalışırsınız. Bir sizin ustanız vardır, bir de sizden iyi yapan abileriniz, abiler vardır. O işi biraz daha yapanlar. Çıraklar onlardan görerek daha iyi olurlar. Ben de ne yapıyorum? Ara sıra o iyileri bunların arasına katıyorum ki işte onun gibi baksınlar, onun gibi oynasınlar, onun gibi vurmaya çalışsınlar. Yani kendilerine onlardan yakın dört beş tane sporcu koyuyorum. Bu miniklerin onlardan kendilerine hangisini yakın görürlerse ondan bir idol, idol, stil, yani teknik, taktik gibi onlardan kopya çekerek biraz da kendilerini ilerlesinler. Bunu bu amaçla yapıyorum.
Hocam kaç senedir bu sporu yapıyorsunuz? Bir de belli bir dönem sonra gidip akademik eğitim aldınız. Bu ihtiyacı nerede hissettiniz? Bu kadar çok tecrübeniz, kariyeriniz olmasına rağmen bilimsel çalışmaya yöneldiniz.
Şimdi şimdi
Kaç sene oldu?
bin dokuz yüz doksan ikide antrenörle başladım. doksan ikiden sonra iki bin doksan sekiz doksan dokuzda milli takımda görev almaya başladım. Ee, iki bin on ikiye kadar milli takımlarda Yıldız, genç, büyük milli takımlarda çok görev aldım. iki bin on ikide baş antrenör olarak milli takımlarda görev almaya başladım. iki bin on ikide Londra Olimpiyatı, iki bin on dörtte Gençlik Nanjing Olimpiyatları, iki bin on altıda Rio Olimpiyatlarına Türk milli takımının baş antrenörü olarak katıldım. Bu arada iki bin on üçte Dünya Boks Birliği'nin düzenlemiş olduğu Koçlar Koçu kursuna ismen olarak davet edildim. Antrenörler antrenör unvanını aldım. iki bin on dört yılında W S B diye tabir edilen Dünya Boks Serisi, bir de A P B yani amatör ve profesyonel boksun ortak olayında, e, düzenlenmiş olduğu kurslara giderek oraların diplomalarını aldım. Ve Dünya Boks Birliği'nin düzenlemiş olduğu üst sınır, yani en üst seviye antrenörlük belgesini alarak Avrupa'da, dünyada düzenlenen bütün kurslara katılarak bu belgeleri aldım. Yani dünyada bu belgelere sahip olan otuz beş antrenörden biriyim. Ee, iki bin on dört yılında üniversiteye de başvurdum. Fırat Üniversitesi'nin B S bölümünü, antrenörlük bölümünü okudum. Geçen sene mezun oldum. Yani bu benim için hayatımda bir, yani olmazsa olmazımdı yani. Hep eziklik duyduğum, yani bir işte ne kadar bir işi bilirseniz bilin. Eğer sizin akademik bir unvanınız yoksa o sizi bir adım geriye düşürüyor. Bu bende bir eksiklik hissediyordum bunu. Allah nasip etti. İşte iki bin on dört yılında Fırat Üniversitesi'nde, e, kaydımı yaptırdım. Geçen sene de mezun oldum. Şu anda, e, Fırat Üniversitesi mezunu olarak hem antrenörlük yapıyorum. Hem beş, beşinci kademe teknik direktör antrenörüm. A I B A'nın Dünya Boks Birliği'nin en üst seviye boks antrenörlük unvanına sahibim. E, buradan üç gün önce de, e, güzel bir haber aldım tekrar. Avrupa Birliği Boks Konseyi'nin Koçlar Komisyonu'na atandığımı, seçildiğimi bildirdiler. Bu benim için çok bir onur oldu. Bu hem benim için hem de Türkiye'de bu bir ilk. E, bakalım hayırlısı. İnşallah hayırlara vesile olur diyelim. E, bu onuru layıkıyla yerine getireceğime inanıyorum.
Komisyonlarda olmak spora ne katıyor, ne katkı sağlıyor Türkiye ülkemize?
Şimdi ülkemizde ne katkı sağlıyor? Şöyle, e, dünyada en fazla ilerleyen bilim spor bilimi. Ki bunu nereden anlıyoruz? Eğer spor bilimi ilerleme, ilerlememiş olmuş olsa dünyada rekorlar kırılmaz. Rekorlar nasıl kırılıyor? Çünkü sporun, spor biliminin, antrenman yönteminin, antrenman biçimlerinin her gün geliştirildiğinden dolayı sporcuların performans ve motivasyonları, adale yapıları, kas yapıları güçlenerek bir sonraki rekorlar kırılıyor. Eğer spor bilimi, spor metot, antrenman yöntemleri gelişmemiş olsa bu rekorlar kırılamaz. Ha, Koçlar Komisyonu ne işe yarıyor? Koçlar Komisyonu bu gelişen antrenman biçimi ve spor yönetimini diyelim, e, spordaki gelişmeleri anında Yerinde öğrenerek ülkesinde tatbik etmeye yarayacak. Bu yönden dolayı diyelim ki Avrupa Birliği'nin veya dünya boksunda gelişen e, gerek antrenman sistemi, gerek puanlama sistemi, gerek görsel sistemleri ben anında haber alacağım ve bunu ülkemizde faaliyete geçireceğim.
Çözümü nedir? Yani Türk sporunu branş branş tabi ayırmak lazım da. En önemli eksiğimiz nedir? Yani kafada mı başarı başarısızlık bitiyor?
Şimdi
Sahada mı bitiyor?
şimdi
Bunu araya koyacağım tabii, yani şey değil.
şimdi ben bunu şöyle yapıyorum. Biz, inanır mısınız? Ezik bir millet olarak gözümüzde Avrupa öyle büyüttüler bize ki. Avrupa'yı o şekilde büyüttüler bizim gözümüzde ki, yani çocuklarımızın gözünde Avrupa dedim mi sanki bizi farklı bir ülkeyle oynuyormuşuz gibi. Sen inanır mısınız? Şu anda bizim çocukların, Türk sporcuların tek eksikliği özgüven. Yani bunlara kimliğimizi kazandırmamız lazım. Bu kimlik, nereden geldiğimizi, nasıl olduğumuzu, kimle, biz kimdik, nasıldık, biz bunu bilmiyoruz. Çocuklarımız şu anda bunu bilmiyor. Çünkü yıllarca, düşünebiliyor musunuz? Şimdi yıllarca Türkiye üçüncü sınıf bir ülkeydi. Ama bize eski anlatılmadı çocuk tarafından. Bizim atalarımızın nereden geldiğini, biz Avrupa'ya, dünyaya nasıl hakim olduğumuzu, bizi bunlar unutuldu. Bizim gözümüzde İngiliz, Amerika falan. Bakıyorsun oraya, bir bunu veya Rusya veya orası burası çıktığı zaman bizim boksörlerimiz Avrupalı boksör. Tek olay bu. Özgüvenimizi kazanmamız için Türk sporcuların kendine güveni kazanmaları lazım. Bu da neden? Aslımızla, aslımızı nereden geldiğimizi, kim olduğumuzu bu çocuklara bir şekilde anlatacağız. Bir de asıl önemli başka bir şey daha söyleyeyim mi? İnanç eksikliğimiz de var, biliyor musun? Bunu üzülerek söylüyorum ama. Ben bunu ben bunu üç tane olimpiyata gittim. Bizim sporcuların oradaki tavır, davranış veya e, yeniliğimde gezeyim mantalitesini gördüm ben. Tüm branşlarda. Tüm branş. Hatta ben daha çok şey gördüm de anlatmak, yani çok şey gördüm şunu diyorum. İnsanlar üzerindeki milli formaya çıkıp da başka tişörtleri giyinen antrenörleri de gördüm ben orada. Ona da kızdım. Orada da bu arkadaşlarla oturduk konuştuk. Ya biz ülkeyiz ya. Biz Türkiye'yiz. Yani biz aslında Osmanlı'dan gelmiş bir milletiz. Ya biz bu dünyanın dört bir tarafından nam salmışız. Hüküm sürmüşüz. Adaletimizle hüküm sürmüşüz. Kahramanlıklarımızla hüküm sürmüşüz bir milletiz. Bizi bu kadar niye küçülttüler bu? Ben bunu anlamıyorum. İşte bu küçülmüşlük bize sporda bir sıfır geriden başlamaya getiriyor.
Olay bu. Tek kelime. Özgüven eksikliği. Biz ne zaman kimliğimizi kazanırsak, kimliğimize güvenirsek biz o zaman her şey yaparız.
Bu çocuklara herhalde sporla birlikte değerler eğitimi de vermek lazım.
Evet.
Orada işte özgüveni aşılamak lazım.
Evet. İşte ben hep sporculara anlatıyorum ki Dirilişi izleyen var mı diyorum. İzliyor musunuz Dirilişi? İzliyoruz. Payitahtı izliyor musunuz? İzliyoruz. Bakın oradakiler şey değil, abartı değil. Oradakilerin hepsi bizim aslı dedelerimiz, atalarımız yapmış olduğu kahramanlıklar. Bunlara göre biz buyduk işte. Biz bir ülke olarak, bir millet olarak bu ülkenin fertleri bunlardı yani. İşte Avrupalılar hala oyunlara şu anda bize uyguluyor, uygulayarak bizi asimile etmeye çalıştılar, edemediler. Şu anda bize de on beş en son yaşadık. on beş Temmuz'da yaşadık biz de. on beş Temmuz'da yaşadık. Bu on beş Temmuz var ya, bu on beş Temmuz yıllarca insanlara anlatılacak övünç kaynağı. İşte biz bu milletiz. Bu millet buydu işte. Bugün siz bana hiçbir kimse çıkaramaz ki bir tankın önüne biri yatsın da tankın üzerinden geçmesini beklesin. Bu farklı bir olay. Çok farklı bir olay. Onun için diyorum, ben diyorum ki Türk milleti kendine döndüğü sürece, ama bunun yanında tabii biz dünyadaki gelişmeleri de izlememiz lazım. Sporculardaki gelişmelerle, antrenman biçimleri nasıl geliyor, antrenman metotları nasıl ilerliyor, dönemlemeler nasıl yapılıyor, sporcuların performansı nasıl yükseltiliyor. Bunları biz takip ettiğimiz sürece, bir de bir aslımıza döndüğümüz sürece, özgüvenimizi kazandığımız sürece bizim önümüzde kimse duramayacağını ben biliyorum.